Bugün de Puff Quilt Invasion 630 makinamız ile sizinle böyle minik bir kredi kartlarımızı da böyle koyabileceğimiz, bakın şöyle mini bir kredi kartlık çantamız için aslında bir organizer diyebiliriz bunun için. Böyle işte otobüs için binebileceğimiz kartlarımızı yerleştirebileceğimiz çok basit ve çok kolay, böyle hızlıca hemen onun çalışmasını göstermek istiyorum size. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Hemen şöyle bir göstereyim size, bakın. Şöyle 54'e 12 santim. Bu benim bir dak keten. Aslında biraz daha ince kumaşlardan daha kolay çevrilebiliyor. Çıt çıtlı, cırt cırtla ve benzeri nasıl yapmak isterseniz o şekilde kredi kartlarımızı, dediğim gibi otobüs taşıma, yolcu otobüsleri için kullanacağımız kartlarımızı yerleştireceğimiz bir alan. 54 santim uzunluk, 12 santim genişlik olan böyle bir kumaş parçamız. Renkli bir kumaş olursa tabii ki daha şirin oluyor. Kadınlar için özellikle tabii ki, yine genç kızlarımız için. Şimdi ne yapıyoruz? 54'e 12 santimlik alanın bir kenarından, yüzünden önce şuradan bakın. Şöyle bir 7 santimi aldım. Bakın şuradan 7 santim ben önceden hatta hazırladım. Şuraya hemen şöyle sabunumu da alayım. Şurasını işaretliyorum. Sonrasında bunu ben şimdi ütüledim tabii ki, siz de ütülemenizi faydalı olur. 7 santim aldıktan sonra her iki taraftan düz bir çizgi çektim ve onu böyle geriye katladım. O 7 santimlik alandan sonra bir de 1 santimlik bir alanım var. O 1 santimi de komple böyle çizdim, ölçtüm ve onunla şöyle bakın Singer'in güzel bizim. Bakın 1 santimde bu kadarlık bir alandan bu çizgiyi de ayarladım. Şu 1 santimden sonra da şöyle 12 santimlik bir bölüm. Bunu da buradan çizdim gördüğünüz gibi. Yani önce bir 7 santim, tekrar anlatayım. Şuradan bakın 7 santim aldık. Çizgimizi çektik güzelce düzgünce. Onu kıvırdık, hatta ütüledik. Sonrasında 1 santimlik alan alıyoruz. Onun işaretini, yerini belirledim ama ütülemeye gerek yok. O burada duruyor. 1 santimden sonra da 12 santimlik bir bölüm alıyorum. Bakın şurası da 12 santim bu bölüm. Şuradan da bir 12 santimden işaret aldım. Sonra 12 santimlik alanımı da güzelce ütüledim ve 1 santimlik bölüme getiriyorum. Buradaki 1 santimlik alan boşta, 7 santimlik geride, 12 santimde onun üstüne bastı 1 santimlik alana. Sonrasında bunu alıyoruz, komple çeviriyoruz. Yani 7 santimlik alan şimdi kıvırdığımız alan buraya geldi. Ne yaptık?
Yaptık bunları. 1 santime getirdim 12 santimlik alanı ve tutup buradan kıvırdım. Kıvırdıktan sonraki bölümde bunların hepsini tabii ütüleme yapmak önemli. Özellikle ben ütüledim ve belirledim ki daha hani düzgün durabilsin diye. Tabii eğer hani overlock makineniz varsa sülfüle yapmak için de kenarlarını gayet uygun yapabilirsiniz. Şimdi burada böyle bir bölümüm kaldı. Buradaki bölümü de alıyorum. Ne kadarlık bir alansa o en son katladığım alana getiriyorum bakın. Şimdi kumaşımın tersi geldi. Hep yüzünden yapmıştık ya. Evet, bunu da böyle güzelce ütüleyip bunları böyle tam eşit hale getiriyoruz bakın. Şimdi arkası da önü de bu şekilde. Bunu da ayarladık. Ayarladıktan sonra ne yapıyoruz şimdi? Ah, yerimiz bozuldu. Hemen tekrar düzenleyelim. Ben şöyle kumaş fazlalığını alayım dedim. Şimdiki bölümde eğer kenarını yuvarlak isterseniz daklarda biraz zor oluyor. Bunu böyle ikiye katlayıp şu ince kenardan, aslında orası kapak kısmı olacak. Yani şu bölüm olacak. Şöyle düşünün. Şuralardan böyle yuvarlağını kesebilirsiniz. Bilginiz olsun şöyle kenardan. Ben düz yapmak istiyorum şu an kumaşımdan mütevellit. Bunu böyle aldım. Katladıktan sonra şimdi her iki kenarını birden düz dikişle dikiyoruz arkadaşlar. Hemen makinamın başına geçiyorum. Evet, şöyle alalım. Hemencik. Evet, yaz ayları da geldi artık. Bakalım şimdi ne yapıyoruz? Tabii iplerimi de uygun iplerimi taktım. Şimdi böyle kalın kalın daklara da kaç kat var bakın burada. Onu da dikmek tabii ki paflarda. Özellikle bu yorganlama makinesi dediğimiz Quilt Ambition 630'da gayet başarılı. Şimdi bir ayak boyu kadar bakın oturttum buraya. Hemen şöyle askı ayağımı da indirdim. Evet, makinem düz dikişte. Dikiş adım ayarlarımı istersem farklılaştırabilirim. Biraz kalın olduğu için 2,5 yerine 3'ü ayarladım. Gördüğünüz gibi ekranda. Bakın 3 milim, yani dikişin uzunluğu aslında bu. Zaten iğnem ortada. İplik gerginliğimi de normal 3-4 arası ayarladım. Evet, şöyle bir volanımı indirdikten sonra bu makinelerimiz biliyorsunuz start stop tuşuyla da çalışıyor buradan. Pedallı da kullanabiliyorum. Şöyle bir başlatıp sonra bir ileri geri yapıp sağlamlaştırmak istiyorum ki ne oldu? Bizim kredi kartlarımız yerlerinden sağlam olsun ki önemli. Evet, bu kenarı komple dikiyorum. Her iki uzun kenarı bu şekilde dikiyoruz. Bakın o katlamaları yaptıktan sonra. Bunu daha büyük bir kumaş parçasında da yapabiliriz. Evet, makasım var. Makasıma basınca alt ipimi üst ipimi kesiyor. Evet, bunu diktim. Şimdi sırada ne var? Bu arada hemen şuradan daha önce makaslık dikmiştim. Singer'in makaslarından şöyle çıkartayım. Ve iplerimi şöyle Singer'imiz güzel makaslarıyla keselim fazlalıklarımızı. Diğer kenarını dikiyorum şimdi de arkadaşlar.
Evet, bunu da buraya oturttum. Yine bir ayak boyu mesafemle şöyle bir volanımı çevirip bir başlatıyorum. Sonra bir ileri geri yapıp sağlamlaştırma işime başladım. Ve sonrasında bir ayak boyu yine bu şekilde. Ben biraz hızını yavaşlattım. Hız ayarı var bu makinamızda. Hem sesten rahatsız olup duymamazlık olmasın diye. Evet, bir ileri geri de burada yaptım. Yine makasıma bastım ve kestim. Şöyle ekranda. Her iki tarafı bakın şöylece diktik. Şöyle fazlalıklarını alalım. Dediğim gibi sizin overlock makineniz varsa bunu tek hamlede de yapabilirsiniz. Sülfürlerini önceden yapabilirsiniz. Şimdi sırada geldi. Tabii bu işlemleri hep ütüleyerek yapmak çok önemli. Yani o ütü önemli, kalıp gibi olmasını sağlıyor. Dediğim gibi benim kumaşım biraz renkli kumaşım da böyle vardı. Şimdi evet, nereden döndürüyoruz? Bakın bunun burası kapalı. Buralarda da o katladığımız alanlar var. Şimdi şu katladığım ve görünen bölümden, bakın burada görünmüyor. Buradan çeviriyorum. Bu arada şu kenarlarına da bir çıt atalım. Daha rahat olsun diye, pardon, şu köşelere. Evet. Fazlalık genişlik varsa kesebilirsiniz. Bunları kestikten sonra dediğim gibi şöyle iki açık alandan çeviriyorum şunu. Güzelce. Sonrasında şöyle kenarlarını da çıkartacağım. Evet, şuralarını da düzeltelim ki kenarlarda güzel görünsün köşeleri. Evet, bakın burası kapak bölümü aslında. Üst kapak kısmı oluyor. Dediğim gibi burayı yuvarlak yapabilirdik ama benim kumaşım o yuvarlaklığı böyle çok düzgün vermiyor. Biraz kalın, dediğim gibi dak ketenlerden vardı renkli elimde. Onlardan kaynaklı. Evet, bir taneyi böyle çevirdik. Şimdi sırada bakın bir tane daha var burada. Gördüğünüz gibi, değil mi? Bu taraftan değil, şimdi çevirdiğim taraftan bakın. Bunu da buradan çeviriyorum. Böyle güzelce. Bunu da çevirdim. Evet. Bakın çevirdik ve ne oldu? Hatta bakın çizgiler de belli. Kumaş kalemimle yaptım. O bir santimlik alan bakın burada boşluk oluşturdu. Şimdi bir tane burada, bir tane de burada bir alanım var. Bu da böyle kapağım olacak. Buralarda hep söylediğim gibi şöyle ben biraz Singer makasımla düzelteceğim köşelerimi. Cırt dikebilirsiniz. Çıt çıt makineniz varsa çıt çıt dikebilirsiniz. Ben şimdi kenarına bir de böyle mini cırtlardan dikeceğim bunu. Bu şekilde yapacağız. Evet.
Dediğim gibi tekrar söylüyorum, lütfen ütüleme işini hiç şeye almayın. İşte bu kadar basit, bakın gördünüz mü? 50, 54'e 12 santimlik bir kumaştan böyle bir kredi kartlık çantanızda ya da işte otobüs taşıma otobüslerine, yolcu taşıma otobüslerine bindiğimiz kartlarımızı yerleştirebiliriz. Şimdi hemen bir tane cırttan ayarlıyorum. Bakın şunu da göstereyim bu arada tekrar. İçine bir de böyle kredi kartı koyalım ki görünsün, nasıl olduğunu anlayın istiyorum. Bakın biri burada, birisi de burada böyle yerleştirdim. Tabii birden fazla da koyabilirsiniz. Çantanızın içinde minik, hemen açtığınızda böyle koyabileceğiniz bir organizer. Bende iki tane var. Ben iki taneyi kullanıyorum vallahi. Çok da memnunum. Evet, şimdi hemen siyah cırtlarım var demiştim. Şöyle minik. Onlardan alıyorum. Şu Singer çantamın içindeydi hemencik. Onu da bulalım. Evet, şurada. Şimdi bakın nereye yerleştiriyorum. Bunu böyle açıyorum. İkili zaten biliyorsunuz, bir erkek biri dişi diye geçiyor. Evet, şimdi şurasını da ütülemek lazım ama şimdi o işlemle de sizin vaktinizi almak istemiyorum. Çok kolay, hepinizin pratikçe böyle yapabileceğiniz, hatta böyle okul çocuklarının aslında mini cüzdan gibi de olabilir. Hem sağlıklı, plastik bir içerik değil, hem de böyle. Bir tanesini buraya dikiyorum ya da biraz daha yukarıda alabilirim bu şekilde. Bir diğerini de buraya dikeceğim. Bunu böyle tabii aralayarak yapacağım o işlemi. Evet, şimdi önce bir tane burayı tabii ölçüsünü almak lazım. Ben şöyle bir ortasını hemen alayım. Şuradan iğneleyebilirim de. Tam şurası ortasına denk geliyor. Evet, şurası. Şunu da şöyle bir işaretleyelim. Evet, şimdi ben bunun bir tanesini böyle buraya oturtuyorum. İğneleyebilirsiniz de. Tam onun kenarlarından, o cırtların kenarında bir alan var. Oradan alıyorum bu şekilde. Şöyle bir ileri geri yaptım. Buraya geldim. İğnem içinde baskı ayağımı çevirdim. Ve o cırtımı bu şekilde dört tarafından birden dikiyorum ki sağlam olsun. Eğer çıt çıt makineniz varsa sizler çıt çıt makinenizi de kullanabilirsiniz. Evet, makası da var, makinamı bastım. Alt ipimi üst ipimi kestim. Evet, bir tanesi belirlendi yeri. Üstte dikiş izi çıkabilir. Onun üstüne süsleme yapabilirsiniz. Kötü de görünmüyor eğer dörtlü bir şekilde böyle kare şeklinde yaparsanız. Bakın orada kötü bir görüntü elde etmedik. Şimdi sırada ne var? Sırada şimdi şuradakine bakın. Kapağın üstüne getireceğiz ya böyle sağlam olsun diye. Şimdi şunu şu şekilde böyle açabilirim. Diğer neredeydi şeyim? Şurada. Yerini belirleyelim bakalım bunun da. Böyle karşılıklı gelmesi için. Tam şöyle şurası uygun gibi görünüyor. Ben şimdi göz hizasıyla yapıyorum. Sizler bunu Pekala tabii ki ölçerek de yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Bugün de paf makinamızda çalışıyoruz. M5'in 630'da. Biraz böyle minik, kolay yapılabilir. Yeni dikişe başlayanlar için, zaten ileri seviyede olanlar rahatlıkla yapıyor. Bakın şöyle açtım. Tek kata getirdim. Cırtımı da oraya yerleştirdim. Oradan alıyorum böyle. Bakın şu kenar boş kısımları rahatlıktır onun. Ondan sonra şöyle hemen bastım. Biraz ileri geri yapalım ki rahatlıkla sökülmesini istiyorum. Evet. Şimdi bunu çeviriyorum. Bakın şöyle biraz daha böyle alalım. İğnem içinde ya, yeri değişmiyor o yüzden. Siz böyle elinizde iğne pozisyonunuz içinde olduğu için onu otomatiğe aldım makinamda. Bu şekilde de evet döndürüyorum bu tarafa. Bunu da dikiyorum bu şekilde. Evet. Şurada bir sağlamlaştırmasını yapıp yine makinamın makas bölümüne basıp alt ipimi üst ipimi kestim. İşte bu kadar. Kredi kartlarımı yerleştireceğim. Hatta böyle yani böyle şehir arası ya da işte toplu taşım araçlarını kullananlar için rahatlıkla böyle kredi kartlarını da oturtabilecekleri minik bir, hemen içine kartlarımızdan koyalım bakalım. Böyle siz de görün istiyorum bakın. Bir tane böyle koyduk. Bir tane böyle 54'e 12, 53'e 12 o ölçülerde yapabilirsiniz. Ben biraz geniş yapmak istedim. Çok da hani alıp çıkarmak zor olur diye. Çıt çıtla ya da böyle cırt cırtla da bu şekilde gayet kolay, minik, hemen çantalarınızın içine böyle atıp kolayca bulabileceğiniz ürünler yapabilirsiniz. Çok basit dikiş bilmenize, hani böyle makineniz varsa mutlaka zaten ya bir Singer ya bir paf edinin derim. Ya onlar da böyle. Bunlar mesela biraz poplin gibiydi, böyle elimde vardı bu ölçülerde. Bununla yaptım. Üstünden 7 santim alıyorduk. 7 santimi çiziyorduk. 7 santimden sonra onu kıvırıyorduk, ütülüyorduk. 1 santim alıyorduk. 1 santimde çizip sonra o 1 santimden 12 santim alıyorduk. Bakın bir daha anlatıyorum özellikle. O 12 santimden sonrasında da 12 santimi de kıvırıp ütüleyip 1 santimin üzerine getiriyorduk. En son alttakini de arkayı kapatıyorduk, çeviriyorduk ve diğerini de onun üzerine kapatıp kenarlardan komple düz dikişlerini diktik mi elimize böyle minik çantalar olarak bize dönüyor. Daha önce ben böyle minik bir bozuk para cüzdanı olarak kullandım. Üçgenler de yapmıştım. Şöyle hemen elimin altında. Bunları da seviyorum. Çok kolay yapılıyor böyle çift taraflı. Hemen bozuk paramızı ya da bir şeyimiz varsa onu böyle atıp içinde kullanıyoruz. Böyle mini çalışmaları seviyorum. Daha önce yine çalışmalarımızı Singer Türkiye Instagram hesabımızda da aynı şekilde makaslıklar yapmıştık. Nasıl yapıldığını anlatıyorduk. Böyle minik minik, ufak ufak bazı çalışmaları göstermek istedim size. Evet, makine olarak da bugün gördüğünüz gibi şöyle göstereyim size.
Bakın Pfaff'ın Quilt Ambition 630 makinesiyle çalışıyorum. Düz dikişteydim. Makinede start stop tuşu, hız kontrolü var. Hepsini yapabiliyorum. Size şimdi bir de bu makinede hani minicik bir böyle kredi kartlıklardan çanta içi organizer dediğimiz türden bir şeyler diktik. Ölçülerini de verdim. Siz de eminim kolaylıkla yapacaksınızdır. Şimdi hazır böyle makinem buradayken bir de sizinle başka bir şey çalışalım istiyorum. Şöyle şimdi bir bakayım. Önce bir otomatik ilik açmayı yapalım. Ne dersiniz? Bunlar Creative 1.5'ta, Pfaff'ın Passport 3.0'ında, Creative 3.0'da biraz daha farklı. Onlarda sensörler falan giriyor devreye ama Creative 1.5, Creative 640 yeni makinamızdan tutun, Passport 3.0, 260C'ler. Yine Singer elektronik serilerinde tek aşamada ilik açma bölümünü göstermek istiyorum hemen size. Şimdi burada bakın kapakta benim farklı farklı desenlerim var. İlik desenimi bulmak istiyorum hemen. İlik desenim neredeymiş benim? Bakın farklı farklı esnek kumaşlar için var. Göz ilikler var, yuvarlaklar var. Klasik bir ilik 33 numarayı seçeyim. 33 numaraya nereden giriyorum? Hemen şuradaki bakın. Birdeydim ya. 33 numara 1 ila 45 arasındaymış. Bunu tıkladıktan sonra hemen şöyle. Evet, şurada 33 numarayı seçtim. İlik desenim geldi. Bana hangi ayağı kullanacağımı da bakın gösteriyor zaten. 5 nolu ayak diyor burada. Evet, 5 nolu ayağımda gördüğünüz gibi burada. Bir tane de otomatik ilik açma yapalım, olur mu? Evet, şöyle hemen telefonumu şuraya yerleştiriyorum. Aslında bir tripod aldım arkadaşlar ama maalesef biraz sıkıntı yaşadım. O yüzden baştan onunla uğraşırken birazcık geç kaldım. Kusuruma bakmayın. Şimdi hemen bir tane bir düğme. Evet, şöyle alalım bunu. Evet, bu ilik ayağımızdı. Şimdi ilik ayağım sonuçta benim bir otomatik ilik açmam lazım tek aşamada. Ama iliği niçin açıyoruz? Bir düğmeye uygun ilik açmamız gerekiyor. Yani düğmenin farklı boyutuna. Farz edelim şu benim düğmem bir yuvarlak. Bunu buradan açıyorum bakın. Burası açıldı. Bunu buraya böyle arkadan bastırarak sıkıştırıyorum. Düğmem bu benim. Yuvarlak bir düğme. Evet, baskı ayağımı şöyle geriye itekleyip bastırıp çıkardım. Düğme kısmı arkada kalacak şekilde şuraya getirip bakın burada bir metal zaten bölüm var. Ayaklar oraya. Baskı ayağımı tam oraya getirip oturttum. Harika, şimdi oldu. Ne yaptım? İlik desenimi seçmiştim. İlik desenimde zikzak ayarımı 4,5 otomatik vermiş. Bu bir fabrikasyon ayarı. 0,4'te dikiş adım ayarı. Ama örneğin siz ne bileyim biraz kalın bir kumaş kullanacaksanız diyelim ki dikiş adım ayarı biraz daha sıkı olsun isteyebilirsiniz. Ya da zikzak ayarı biraz daha geniş ya da bir gömlek içinse belki daha ince düşüneceksiniz ve zikzak ayarını küçülteceksiniz. Ben şimdi normal 4,5 zikzak 0,3'te dikiş adım ayarı ile yapmak istiyorum.
Evet, iplik gerginliğimi de şuradan ayarlayayım hemen. Bu makinamızın buradan ayarlanıyor. Onu da 3'e getirdim. Biraz sıkı öreceği için. Ayarlar bölümünden çıkıyorum buradan hemen. Evet, şimdi her şey yolunda. Ayağım her şey taktık. Şurada da bakın bir A4 kağıt. Aslında bu ne? Tela. Altına bu tarz şeyler geri gidecek ve sıkı saracak ya. Mutlaka tela kullanın diye uyarı makineden ki olması gereken de o. Tüm eğitimlerimde ben de o şekilde anlatıyorum. Şimdi her şey hazır. Hemen kumaşımızı alıyoruz. Evet. Şimdi şurada bir kumaşım var. Şöyle bir göstereyim hemen. Bakın böyle krem rengi bir Amerikan. Satende de olur, her şeyde olur. Yerini belirleyeceksiniz. Çünkü başlangıç noktası bakın şurası. Şuradan başlayıp geriye gidecek. O yüzden bu önemli. Şimdi işaret aldım. Diyelim ki ben bu kadarlık bir alanda ilik açmak istiyorum. Şöyle başlayacak ve yukarıya doğru örerek gidecek. Bunu yaparken çok önemli bir detay var. O da nedir? Şunu şöyle alalım. Şurada bakın bir aparatım var. Böyle iğne aslında iğne iplik takıcının arkasında metal. Bu bazılarında böyle beyaz da olabilir. Fark etmez. Bunu şuranın arkasına getirmem lazım. Tek aşamada. Bir hamlede indirdim. Bakın ilik deseni var zaten üzerinde. Bunu eğer iteklerseniz arkaya doğru indirirken zorlanırsanız ya da bunu önceden böyle indirip sonra kumaşı altına koymaya çalışırsanız o geri gidip gelmiş gibi algılar ve bakın bulunduğu yerde sayar ya da yarım bırakır iliğinizi. Çok önemli bir detaydır. Bunu kullanırken bu tarz hatalar yapıyorlar. O yüzden önce desenimizi seçip ayarlarımı ayarlayıp kumaşımın yerini ayarlayıp tabii ki önce ayağımdaki düğme boyutumu hangi düğme için istiyorsam onu arkasına oraya sıkıştırıp ondan sonra her şeyi ayarladıktan sonra kumaşı altına koyduktan sonra buradaki bu ilik okuyucuyu tek hamlede aşağı indiriyorum o beyazın arkasına. Bilginiz olsun, bu da önemli. Şimdi her şey hazır. Bakalım nasıl yapacak bir görelim. Hızını biraz arttırayım ve buradaki start tuşunu kullanayım bu kez. Evet, başladık. Bakın önce bir dikiş atıyor. Benim kumaşım kalmış. Sonra o diktiği yeri de bakın sarıyor. Dolayısıyla dikiş attığı için zikzağın çözülme şansını size azaltıyor. Evet, birazcık orada bir ipim kaldı ama onu şey yapmamıştık. Önemli değil, onu Normalde dikkat ederiz. Hiçbir şey yapmıyorum bakın. Kendisi otomatik olarak yaptı ve bitirdi. Alt ipini üst ipini kesti. Bitti. Şimdi bu bittikten sonra siz bunu kaldırıp da tekrar bu burada kalsın olmaz. Bunu tek aşamada tutup böyle tek hamlede yine yukarı kaldırıyoruz. Yarım bırakırsanız makinanız bulunduğu yerde sayar ya da geri gider. O yüzden o aparatı tek hamlede indirmek ve tek hamlede yaptığınızda bitirmek, kaldırmak önemli bir detay. Bunu da hatırlatmış olayım. Şimdi bakalım bir iliğimiz nasılmış. Birazcık üst ipimiz kaldı ama bakın kesti. Gördünüz mü? Gayet güzel ve gayet şık. Ortasını ne yapıyoruz? Sökücümüzle kesiyoruz. Buraları da eğer toplu iğne takarsanız böyle yani keserken onu alıp böyle gidip orasını kesmesine izin vermemiş oluruz. Evet, bu da otomatik ilik açmanın böyle önemli bir detayı. Altına tele yerleştirseydim çok daha rahat giderdi. O yüzden kumaşınıza uygun şekilde davranmak ve altına tele yerleştirmek önemli bir detay. Bilginiz olsun. Bu da böyle bir otomatik ilik açmalarla ilgili size bilgi vermekti amacım. Evet. Şimdi ben bir kez daha açmak isteseydim tekrar bunu yeniden indirmem gerekiyordu. Olur mu? Şimdi bir kez yaptınız, yarım kaldı. Sonra aynı deseni değiştirmeden çalışmak yanlış. Tekrar basıp tekrar desenimi seçip bu şekilde tekrar ayarlarımı düzenleyip o okuyucuyu öyle indirmem gerekiyor. Bu da hem bir püf noktası hem de tek aşamada ilik açmak için de böyle bir önemli bilgiyi vermiş olayım. Aslında böyle hani kolay gibi görünen ama ilik açarken sizi zorlayabilir. Doğru açmanızı istediğim ve makinalarınızı doğru kullanmanızı istememiz çok önemli. Markamızın çok güzel olduğunu biz biliyoruz. Kullanırken de hata yapın istemiyoruz. O yüzden tüm desteğimiz sizlerle. Evet, bugün böyle hem mini bir çanta hem bir ilik açtık. Aslında bir de şeyi göstermek istiyorum ama bakalım onu hani tek başıma becerebilecek miyim böyle tutmadan telefonu. O yüzden evet, şöyle bakın iplikler. Aslında üzerinde de iplik var ama biraz daha kalın dokulu bir iplik olursa iyi olur. Alt ip üst ip aynı renk olacak. Evet, şimdi desenimi seçeyim. Tamam. Önce şuradan bakalım. Bu Creative 1.5'larda da var arkadaşlar. Aslında Passport 3.0'da da bakın şurada 59 numaralı dikiş. Bu aslında yorgan köpürme dediğimiz böyle bir dikiş ama normalde 3 nolu ayaklı değil. Evet, desenimi seçmek için girdim. 59'ları burada göstermiş. İlerliyorum ve 59'u seçiyorum. Şu dikiş bakın 59. Şunu seçtim. Normalde ayak olarak bakın 1A ayağını gösteriyor. Yani şu ayak şöyle.
Arkası oyuk. Ama ben onu sülfüle yaptığımız, yani overlock ayağı dediğimiz ve gizli dikiş yaptığımız ayakla bir böyle zürafa işi gibi, iğne oyası gibi bir iş bu böyle. Seviyorum ben bunu. Bu makinede de bir göstereyim istedim sizlere. Şöyle bakın, sülfüle ayağı, ince bir demir var arasında gördüğünüz gibi şurada ince bir tel. Evet, o teli böyle kumaşımın arkasına getirerek şimdi şunu bir takıyoruz. Hemen. Ah, evet, oturttum. Hiç iplerimi değiştirmiyorum. Dediğim gibi biraz daha tok iplerle daha iyi oluyor. Ve ayak numarasını 3 nolu ayağa takıyoruz. Yani kendi istediği ayak değil. Çünkü bu farklı bir çalışma. Şöyle zikzak ayarımı bir 5'e 4,5'a getirebilirim. Bu biraz benim elimde. Bunu da şöyle 3'e getirdim. İplik gerginliğimi de ayarlar bölümüne girip sizin makinenizin üstündeyse pasportlarda falan öyle oradan ayarlayabilirsiniz. Birazcık böyle 5,5'lara getireyim, 5-6'lara, tamamdır. Bütün ayarlarımı yaptım. Dikişimi seçtim. Ondan sonra 59 nolu M5'in 630'da. Evet, şimdi 3 nolu ayağımı da taktım. Bizim biliyorsunuz şöyle ayağın arasından da bunu geçirttim. Bakalım şimdi kenarı kıvrılmış temiz bir kumaşta, kıvrılmış olması önemli. Şimdi şu hareket ediyor bakın ve bunu kumaşa dayamak istiyorum bu şekilde bakın. Neden? Kıvrılmasın diye bunu böyle dayadım. Hani ortada bir demir var demiştim, ince bir demir. O demiri kumaşımdan dışına doğru bıraktım. Orada bir örme işlemi yapacak. Normalde sülfüle yaparken bunu ne yapıyoruz? Kumaşa tam dayıyoruz. Evet, şöyle bir hemen önce bir deneme yapıyorum. Hep volanı çevirerek, kendime doğru döndürerek bunu denerim. Ayaklarda bir yere, yanlış bir yere batıyor mu? Orada bir demir parçasına geliyor mu? Kumaşımı tutuyor mu? Bir denemesini mutlaka yaparım. Ölçülerim öyle. Zikzak ayarımı o yüzden 4,5'a almıştım. Şimdi birazcık şöyle hızını da yavaşlatayım ki sizler de görün istiyorum. Evet. Bu şey çok önemli. O ipin üzerinden aslında atlaması gerekiyor. O yüzden önemli bir detay. Bakın şöyle aslında kenarlar için böyle iğne oyası gibi. Hani eskiden böyle çocuklara, şimdi tabii öyle pek yapıldığı söylenemez artık, her şey hazır ama bebeklerin böyle ağız bezlerinde, işte tülbent kenarlarında. Dediğim gibi eğer ipliğim biraz daha kalın olsaydı çok daha iyi sonuç alabilirdik. Şöyle bir bakalım, biraz daha yapayım ondan sonra. Bunu biraz daha yakın aralıklarla da çalışabilirim. Bu benim kendi tercihim. Bakalım şimdi 4'e getirdim. 4'te nasıl olacak? Farklı ayarlarda göstereceğim şimdi birazcık yaptıktan sonra. Bir de daha sık ayarını göstereceğim. Dikiş adım ayarının.
O telin üzerinden aslında iplik atlayıp bir örgü örüyor. Bunu söylediğim gibi ben 260C'de de hatta Singer'in 150S, 130S'lerinde de böyle farklı bir dikişte yapılabilecek şeyler var. Eğer ipliğim biraz daha kalın olsaydı, tok olsaydı sonuç çok daha farklı olabilirdi. Bakınız şöyle, gördünüz mü? Kenarlarda farklı ölçülerde yapabilirim. Mesela burada sıktım. Biraz daha mesafeyi açtım. Biraz daha böyle kenarlarda değişimler yaptı. Ama bence şu ölçü ideal gibi, değil mi? Evet. Şu ölçü iyi gibi görünüyor. Evet. Ölçüsünü şöyle vereyim. Bunu böyle 3'e getirmiştim. Evet. Aynen bu şekilde bakın. 59 nolu bir daha göstereyim. Şu dikişte yaptım. Eğer mekaniklerde ve 260C'de bu dikiş yok. Şununla da yapıyoruz. 14 numarayla da bakın. Bu da böyle. Yine ama bu ayak ile çalışabiliyoruz. Dolayısıyla paflarda uygulayabiliyoruz. Pafın bu ayağı ile. Bunu da böyle göstermek istedim sizlere. Bu da böyle zürafa işi dediğimiz bir iş. Ben seviyorum. Otantik giysilerde, pareolarda, tülbentlerde çok şık oluyor. Sizler de paf makineniz varsa deneyin. Yoksa mutlaka edinin derim. Evet. Hepinize sevgiler. Benden bugünlük bu kadar. Sevtap Büyük Barbaros ben. Evet, Paf'ın ve Singer'in eğitim uzmanlarından. Bir başka arkadaşımla yine haftaya, başka bir arkadaşla yine canlı yayında saat 15.00'da Singer YouTube hesabımızda buluşabiliriz hepimiz. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar hepinize. Evet, ben sanırım bayrama kadar <laughs> olmayacağım herhalde bir daha. O yüzden hepinize şimdiden iyi bayramlar da diliyorum. Hoşça kalın. Kurban Bayramınız da şimdiden kutlu olsun.